doksan dakika sona eriyor değerli izleyenler ve maçı maalesef altı birlik skorla Nordsjælland'da kaybediyoruz. Ve son düdük geldi. Fenerbahçe çeyrek finalde. Adım adım başlayan bu yürüyüş turu garantiliyor Fenerbahçe. Olympiakos maçına çıkıyorsun. Ben daha maça çıkarken İsmail Hoca'dan şunu duyuyoruz. Bir sonraki maçı, yani Karagümrük maçını düşündük. E şimdi sen Karagümrük maçında Olympiakos maçını mı düşünüyorsun? Fenerbahçe neden Süper Kupa'dan çekildi? Asıl önemli maddesi Olympiakos maçının alınıp turlanmasıydı.
Evet.
Fakat Fenerbahçe Galatasaray kupayı adeta teslim ederek Süper Kupa'dan oldu. İrfan Can Kahveci atıyor ve gol! Skor üç iki. Şimdi istediğimiz noktadayız. Nereden nereye getirdik?